Bugün yepyeni bir gördüğünüz gibi çıldıran çocuklar, yani Brawl Stars'ta çıkan kutulardan çıldırıyorlar. Bakalım onları nasıl yapmış, sizlerle beraber izleyelim. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer bu bildirim zilini açarsanız bu tarz videolardan daha hızlı haberdar olabileceksiniz. Eğer 29 dakika geçerse bu videonun ikinci serisi gelecek. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu da bir de Yıldırım kanalında açıklama linkini koyuyorum. Onun kanalında asla ama asla takip etmediyseniz onun da kanalında takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuza geçtik. Büyük kutudan Frank çıktı.
Çok sevinçliyim.
Büyük kutudan Frank çıktı.
Frank'e vereyim.
Orada Mega da var arkadaşlar.
Çok güzel.
Var. Merak ettim arkadaşlar. Sizinle birlikte yapmayı denemek istedim. İşte bu ikisi var bende. Arkadaşlar ben en son buraya gitmiştim. Bunlar da yanık yanıyordu. Onlara da tıkladım. Onlardan da bir şey çıktı. Merak ettim. Bunu sizlerle açacağım. Merak ettim. Ne bu? Ne bu? Karakter çıktı. Karakter çıktı. Ne bu? Karakter çıktı.
Allah'ım, kupa yolundaki koltuğa seviniyorlar ya.
Nasıl? Bakayım. Vallahi çok çıktı.
<laughs> Jolt diyor bir de, Colt değil Jolt diyor. Allah'ım, Colt demiyor Jolt diyor çocuk ya. Kupa yolundaki bir karaktere nasıl sevinebilirsin ki? Geçelim.
Belki vitamin D sprey.
Hemen buraya durdurup geçiyoruz. Devam ettik. Ne oldu, ben anlamadım oraya.
Oo, Sandy. Arkadaşlar bence bu videoda iki tane efsanevi çıkar. Bence bu videoda bir tanesi çıktı. Bence arkadaşlar abone olana Sandy çıksın, like atana Crow çıksın, yorum yazana Spike çıksın. Eğer siz de bunları yaparsanız bir saniyenizi bile almaz. Direkt bütün efsaneler tak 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 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Orada kaç kişiler arkadaşlar. <laughs> Çocuklar çıldırıyor. Kalan 10 45. 4 numara çıktı.
Kutu açacağım.
Abi bunlar çok eski.
Ne çıktı?
Kalan 10 25. Ama bu yabancı dil gelmiş, girmiş. Herhalde değil mi? Aynen, bu yabancı dilden açıyor.
Kal çıktı. Yes. Yes, kal çıktı be. Yes be. İşte budur. Ye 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 kal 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 kal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi 7 numara. Bu çocuk kendisini göstermiş.
Çıkmadı, Jesse çıkmıyor.
Aynen çıktı.
Tövbe.
Oha, karşılar bir Jesse ama Jesse ile oynamayacağım. Burada
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi Uy, Piper.
Arkadaşlar. Özür dilerim.
<laughs> Arkadan bir dakika, bir dakika. Arkadan birisi ne oluyor? <laughs> Devam.
Çocuk da yazık ya. Tek Mortis var.
Piper açıldı.
Çocuğun kupası da çok az. Bakalım. Bu da yabancı dil girmiş. Bakın.
Leon.
Size bakın arkadaşlar, ben video öncesinde ne dedim?
Leon.
İki tane efsanevi çıkacak dedim. Leon bak neydi? Like atana Leon, ay pardon, abone olan herkese Leon çıksın. Like atan herkese Amber çıksın. Abone, yani nasıl söyleyeyim, yorum yazanların hepsine de Amber ya da Crow çıksın. İsteyenler bunları yapabilir. Anında bir dakikanızı bile almaz. Tık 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 hepsi çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Leon! Arkadaşlar Leon çıktı.
Dedim ben size iki tane çıkacak diye.
Leon çıktı arkadaşlar. Leon. 80 taşa da skin satılıyor. Devam edelim abi, Leon çıktı.
Bu da yabancı değil girmiş. Ya belki gibiler.
Hemen diğer hesabımıza geçip geliyorum.
10 numara Bull çıktı. Ya bunu kuş bundan almayın ya. Geçelim biraz bunu. Bir de seviniyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.